Oyuncaklar beni yakalayamaz. Ben bu konuda artık korku oyunları konusunda profesyonel oldum. Size merhaba oyun severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy dört oynuyoruz. Bu oyuna çok korkunç diyorlar ama bakalım bir deneyeceğiz. Aşağıdan da bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki oyunda siz seçiyorsunuz. Yorumlara yazarsınız. Hızdan başlayalım. Niye böyle piksel piksel? Kim vuruyor lan kapıyı? Mario'ya mı girdik acaba? This I my friend. Okay. Aa, adam bayıldı. Ne oldu? Bayıldık dayı. Tomorrow is anahtar day. Hadi bakalım hızdan başlıyoruz hocam. Aha. Ne? Fındık. Çok tatlımış lan bu. Maşallah. C T R L ile böyle bir bakıyoruz. Varsa kaçı-, kaçırıyoruz değil mi? Bunlar kaçıyor. Tamam, kapat. Buraya bak. Ha, buradan gelmemelerini sağlayacağız değil mi? Ama bence bu çok korkacağım zannetmiyorum ya. Bu oyun çok korkutmaz beni. Böyle daha böyle bir ilk gün zaten. İlk günü oynuyoruz daha. Ama eğer istediğiniz oyunlar varsa onları da şey yapabiliriz hocam. Onları da deneyebiliriz. üç tane kapı arasında bir oraya koşacağız, bir oraya koşacağız. Bu oyun daha önce bitiren var mı aranızda? Bir yorumlara yazın onu da. Merak ettim. Şöyle sağ kapıya, sol kapıya uçarak gideceğim. Gün de bitmiyor ha. Arkaya bakalım. Ha, tamam, bu da insan. Dönüşüyor herhalde o da orayı gösterdiğine göre. İnşallah yakalanmadan oyunu bitiririm ya. Bence bitiririm diye düşünüyorum ama ses yok. Bence çok şey yapmaya gerek yok ya. Ses geliyor herhalde. Ondan sonra bir şeyler geliyor diye biliyorum. Bir saat olmuş. İki saattir hiçbir şey yok. Yakalanırsam video biter bu arada. Yakalandığım an salarız hocam. Ama zannetmiyorum ya, bu çocuk oyuncaklar beni yakalayamaz. Ben bu konuda artık korku oyunları konusunda profesyonel oldum. İmkansız yakalanmam. İlk günü bitiriyoruz. Dön bakalım. Bir şey yok. Bir oraya koş, bir oradan gel. Kapılar arası mekik okuyorum. Bekleyelim, bir ses mes gelirse acaba ses gelince ne yapmam gerekiyor? Onu hiç bilmiyorum. Ses gelince ışığı tutarsam giderler mi ki? Dolap canavarları ha? Bunun hikayesi ne acaba? Bir şeyler gelmeye başladı. Hadi bakayım.
Tamam, geliyorlar herhalde artık. Aa bak gördün mü? Bir tane orada bekliyor. Çakal. Yemezler oğlum. Oy. Oğlum her yerden saldırıyorlar. Tamam, bir şey yok. Şuradaki geliyordu ya. Sürekli geliyor bu. Tamam, gelmiyor. Arkama bak. Arkana bak. Bak sürekli o şerefsiz küçük küçük bok çıkıyor oradan. Ben durmadan koştururum abi artık. Sağ kapıya hiç bakmadım. <clears throat> Tamam, burada yok. Arkamda kesin var, o gene gelmiştir. Gelmemiş. Orta kapı. Bunları kapatamıyoruz mu ya? O ne öyle? Aklım çıktı lan. Dur bir daha oynayacağım. Continue diyebiliyor musun? Hadi be. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bunlar acaba kapıdan bakmasam, hiçbir şey yapmasam gene de geliyorlar mı acaba? Onu çok merak ettim ben. Hani beklesek ne olur? Hani bekleyince bir şey yapabilirler mi? Tamam, buradan da baktık. Bir arkamıza bakalım abi. Tamam, temiz. Saat gece iki oldu. Bu kapıya bakacağım. Boş. Tamam reis, döndür. Şu kapıya bak. Bu kapıdan herhalde gelmiyor ya canavar, koymuşlar ama daha hiç görmedik sağ kapıda. Buraya git. Arkamıza bakalım. Tamam, daha canavarlar ikinci saatte de gelmiyor, anladım ben. üç oldu, yavaş yavaş gelmeye başlarlar herhalde artık. Çok hızlı geliyor ama ya, önümüzde canavar yokken kapıyı kapatıp açınca bir kere de geldi. Şerefsiz. Salmayacak galiba bu beni. Buraya da bakalım. Arkama bakayım. Ya anne lan hele. Gucci gibi. Tamam, gitmiş buradan. Oğlum gene aynısına yakalanmayalım. Hemen tut feneri. Kaçsın. Gelmemiş, tamam adamsın. Ortaya bak. Durmayacağım ya. Durunca yakalıyor. Durmayacağım. Kapıyı da kapatmayacağım ama. Bu arkamızdaki de yakalıyor mu acaba bizi?
dört oldu. Ortaya pek bakmıyorum. Ortadan geleceğini düşünmüyorum artık. Ama bakalım, dur şimdi ortaya bakıyorum. Yok. O ortadaki gelirse zaten bizi yer abi o. Ortadaki net yer. Bak gelmiş şerefsiz Freddy. Bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor bu. Buraya da bakalım. Yok bir şey. Arkamızda kesin var. Çevir abi. Arkadaki salmıyor hocam. Kapıyı kapatıp açınca çok hızlı koşuyor bu. Acaba kapıyı mesela kapattığımda... Şimdi mesela böyle yaptım, dönemiyor mu? Ay, yakalandım zannettim. Dur. beş olacak mı? beşe kadar dayanabilir miyim acaba? Of. O ne be? Dayı sen nasıl geliyorsun ya? Ben yeter bu kadar bu oyun. Yeter. beşe kadar durdum ama. beşi yaptık. beş yeter. beş, beş kafidir hocam. Evet canlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer bu videonun bitirmemi istiyorsanız bu oyunu yorumlarda kesinlikle belirtin. Like'larla, yorumlarla ben sizin videoyu beğendiğinizi anlayıp devamını çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.